Ladikli Hacı Ahmet Ağamız da bu neşenin sahibiydi. Her gece bu gidiş gelişler, bu ruhani seyahatlar, bu Rabbani ve semavi toplantılar, Kur'an nuru içerisindeki bu güzel hasbuhallerin içerisinde bulunur. Hatta biz bazen müşkilatımızı Ahmet Ağamıza arz ederdik. Efendim şöyle bir derdimiz var, halli için çare nedir diye. Tamam hocam derdi. Şöyle bir gider, tekrar gelir. Büyükler bu mesele için şöyle buyurdular derdi. Bak ben size bir tanesini anlatayım Müslümanlar. Şaka olarak, latife olarak anlatayım. Biz 1950'de evlendik. 54'lerde falan, yani ailevi bir şey ama mahsur olmadığı için anlatıyorum. Kendi kendimize şöyle bir arsamız olsa, o arsaya zamanla da bir temel atsak, hiç olmasa dünyada dikili bir ağacımız, bir minderimiz olsa dedik. Efendim? Fahrünnisa mahallesinde, Fahrünnisa içinizde bilenler var. Çaybaşı Kur'an kursunun olduğu yer arsaydı. Oraya talip olalım dedik. Ama Ahmet Ağamıza sormadan bu işi yapmam ben dedim. Ahmet Ağamıza geldik. Ahmet Ağa, şöyle kendi kendimize evde bir karar verdik. Fahrünnisa mahallesinde bir arsa var. O arsaya talip olduk. Bunu taksitle ödeyeceğiz filan dedim. Ahmet Ağamız gitti geldi. Mevlana demişler. Tahir Hoca'ya selamımızı söyle, sabretsin. O arsanın altı cife demişler. Sonra anladık ki vakıfmış meğer. Medine vakfıymış. Bak bak bak. Ya yani satıldığı takdirde ne oluyor? Şer'i akit bozulunca tabii cife oluyor. Allah korusun. Vakıf alanların hepsini bu bakımdan intibah ve uyanışa davet ediyorum Müslümanlar. Ya asli olan mahallinden ma vud aleyhi hikmetine bağlandığı yerden kopararak hele hele öyle o vakfeden zatın hasenatını cari hasenatında keserek vakfı alıyor, mülk ediniyor. Geçmiş devirlerde böyle trilyonlarlık eserler bir avuç çereze, leblebiye satılmak suretiyle ümmeti Muhammed'in vakıfları perişan hale getirilmiştir muhterem Müslümanlar. Ya. Ve şöyle efendiler bakınız, aciptir. Ahmet Ağa'yı sevenler şöyle oldu bakınız. Bunu böyle söyleyince biz hemen kalbimizden o arsanın muhabbetini attık tabii. Tamam, o iş bitti. Sonra buyurdular ki hocaya söyleyin, o İmamı Ebu Yusuf'le İmam-ı Azam'ın hadisesini zamanın devrin halifesiyle Fıstıklı helva yeme hadisesini bilir, sabretsin diye buyuruyorlar muhterem Müslümanlar. Ya bazen otururduk böyle de 50'li seneler Konya müftiliğinden filan bahsedilir. Hocam bir gün gelecek siz de Konya müftisi olacaksınız <laughs> derdi. Ahmet'e sen ne yapıyorsun Allah'ın aşkına? Bu kadar dev hocalarımız varken, bu kadar büyük ilim adamları varken biz onların abdestini dökmeyi şeref biliriz yahu. Yok hocam yok, gün gelecek Konya müftisi olacaksınız derdi. Olduk yahu, hiç sormayın. Ya, ya, ya. 8 ay kadar vazife yapamadık. Yani Konyalılara 8 ay kadar resmi vaazlık vazifesini yapamadık. Kürsüye çıkamadık. O arada muhterem Müslümanlar, Ladikli Hacı Ahmet Ağamıza geldik. 8 aya 2-2,5 ay var dolmasına. Evet. Ben şöyle boynum bükük, orta camide namaz kıldık. Eski odası vardı biliyorsunuz. Yokuştan şöyle eski odasına doğru gidiyoruz. Şöyle baktı bana, Tahir hocam dedi, mahzun görüyorum sizi dedi. Kederli görüyorum sizi dedi. Ahmet Ağa görüyorsun işte, 6-6,5 aydır vaaz edemiyorum. Bu benim imanımın, ruhumun, kalbimin, varlığımın gıdası. Hayatımın suyu bu benim. Cemaatin karşısına çıkamıyorum kürsüde. Vazifeden men edilmiş durumdayım. 2,5 ayda, 70 gün daha sabredin dedi. <laughs> Evet efendim. Ya 2,5 ay daha sabredin dedi. Eğer ben ölürsem divandaki arkadaşlarıma vasiyet edeceğim, vesikayı alacağız ve derse başlayacaksın dedi. Efendiler, arşın sahibi Allah'ı şahit getirerek söylüyorum. 70. güne doğru filan mahkemeyi kazandık, beraat ettik, iadeyi vazife ettik, kapı camisinin kürsüsüne tekrar çıktık elhamdülillah. Muhterem müminler, ey vallahi hani bize Ladikli Ahmet Ağa'ya üstadları demişlerdi ya, sabretsin bir gün gelecek, İmam-ı Ebu Yusuf'un gördüğünü görecek dercesine, hey hey! Meclise gittik, 3,5 sene mecliste de kaldık. Ona benzeyen sofralarda bulunduk, fıstıklı helvalar yedik. Efendim, asıl onlar hiç mühim değil. Şimdi 6,5 ay Kabe'nin karşısındayız. Asıl fıstıklı helvayı Resulullah'ın sofralarında yiyoruz efendiler. Ladikliler ve Ladik'te beni dinleyen Müslümanlar, hepinizi Ramazan sofrasına Medine-i Münevvere'de Resulullah'ın huzurunda davet ediyorum, tamam mı? Buyurun, sofra bizden, yemek sizden inşallahü teala. Hacı Salih burada gözüme bakıyor, hizmet de bizden demek istiyor yani. Her sene soframızda hizmet ediyorlar. Allah kendilerinden son.